Gözümüzün önünde olan bir şeyler var. Önce Sovyetler Birliği haritadan silindi. Akabinde Yugoslavya haritadan silindi. Bugün e, Lübnan, Libya, Tunus gibi ülkeler adı olan, sanı olan ama cismi olmayan ülkeler. Yani bir e, ne bir sosyal varlıkları var ne de hukuki değerleri var. Şimdi buna benzer bir tablonun Türkiye'de doğmaması için hiçbir sebep yok. Ve böyle bir şeyin olması da e, insanlara rahatsız edici gelmiyor. Yani ince bir çizgi halinde Türkiye'nin devam etmesi. Ne olacak? Böyle olsun. Sanki şimdiye kadar bir hayrını mı gördük? Öyle devam etsin diyebilir birçok insan ve aranızda da bunlardan birçokları var.